Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli dostlar, on sekiz Haziran iki bin yirmi iki Demircili'deyiz. Yine bir tespite geldik. Alt kata bir alt kata ufaktan bir akıtma var. Damlama yapıyor. Burada testlerimizi yaptık. Soğuk su ve sıcak suda kaçak olmadığını tespit ettik. Giderleri kontrol ettik. Zaten müşterinin de direktifleri doğrultusunda şüphelendikleri yer şeydi, giderimizdi. Banyo gideriydi. Banyo giderimize kamerayı gönderdik. Burada şurada hafiften e, bir sol tarafta görüyorsunuz bir birikinti var. Bu birikintiden e, kaynaklanan ters dışa çıkış da olabilir. İkincisi yaklaşık bir metrede gırtlak boru, yani buralar mesela paslanma yapmış. Şurada bir deformasyon var. Burası çatlak. Tam şurası. Şurada tam. Tam burada. Şurada bir delik var. Tam burada başlıyor. Buradan da zaten sızma yapıp bu paslanmayı sebep oluyor. Şurada da tam burada gırtlak pimaşın içine girmemiş. Bakın şurada conta var. Şu gördüğünüz siyah conta tam pimaşın giriş tarafı. Bunda zaten e, bükülmüş, ezilmiş gırtlak hortum. Yani asıl asıl sebep bu. Geçmiş olsun. Burayı kırıp onaracağız inşallah.